Bugün yeni bir seri başlıyoruz. Adı Minecraft Survival.
La.
Herkesin bildiği bir seri. Minecraft'ta Survival. Allah seni kahretmesin. Madene düştüm.
<laughs> Nasıl?
Bildiğim maden.
Hemen hadi bakayım. Madem değil keyifler.
Arkadaşlar bilerek bunu aldım. Yemek falan yapacağım. Kır kır. Odun kır.
Odun zamanı.
Pippi poppa. Poppa peppe. Ya arkadaşlar çok garip şeyler çıktı ya. Ne İtalyan Brainrot anomali.
Neyler? Harbi.
Neymiş? Karamararım braramın bararamın.
O din din neymiş?
<laughs>
O din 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 din.
Adam haklı. Kanka ben direkt eve falan odaklanırım. Pippi poppa poppo peppe.
Tamam.
Peppi pippi pippi poppa.
Ben merak ettiğim bir şey ekledin mi?
Ney mesela?
Eklemişsin.
Ney?
Hani şu ağacı kırıyor, anne ağacı kırıyorsun geliyor ya o. Ama eklemişsin sana.
Ya oğlum onu tabii ekleyeceğim. 2 saat odun kazmakla mı uğraşacağız?
Evet.
Evet.
<laughs>
Evet, soru işareti şüpheli.
Bilici. Ama. Oha kanka burada. Şu an kömür, şu an yakıt olarak kömür kullanmayacağım ben. Ne söyleyeyim mi? Yaprak döküntüleri. Trop trop trop.
Bekle bir geliyorum.
Buranın yeni anasını.
Bekle geliyorum. Arkadaşlar devam neydi, biraz arada böyle AFK falan kalıyor.
Ay.
Oraları ben kesiyorum. AFK kaldığım yerleri de siz görmüyorsunuz zaten. Pippi poppa poppo peppe. Kanka ben belki evimi şeyden yapabilirim. Neydi?
Neydi?
Betondan.
Neden?
Beton güzel.
Şey, ay beni de alsan ben de o evde yaşarım.
Ama
Ya Kuzey.
<laughs>
Dur bir sandık yok. Ne? Sandık yok.
ben bulacağım, ben bulacağım. Çık.
Ya ben içi sandık. Oğlum sandık yok.
Kömür.
Oğlum sandık yok.
Lan illa bana bunu yaptıracaksın.
Ne oldu? Ne yaptın? Ne yaptın?
Sandığı arıyorum, bekle. Kanka galiba sandık yok. Gerçekten.
Oğlum sandık yok. Buldun mu sandığı?
Ah, boğuluyorum.
İyi misin?
Çakmak. Sandık, sandık <laughs> aldım.
Yes be! Ya Kuzey! Kal orada.
Tamam, paylaştıracağım. Bak dört tane çakmak taşım.
Hmm.
Neydi? Bir tane altın göğüslüğüm, altın göğüslük bandık altın, bir tane demir parça. 12 tane demir parçacığı var. Bir tane demirin olmuş oluyor.
Var sandığı da alayım. Sandığı alsana. Eve lazım olur.
Ayrı yaşayacağız.
Ne hayır.
Ben şu dekorasyon bloklarını da alayım, lazım olur.
Ya Kuzey hayır yaşamayalım.
Ya ben ayrı ev yapacağım.
Beni hiç sevmiyor.
Yo, seviyorum ama ayrı ev yapacağım. Ben
Benim gibi Kuzey. Sen beni bence seviyorsun. Kuzey beni seviyor. Hadi Kuzey beni sevmiyor şarkı. Kuzey beni sevmiyor. Kuzey beni sevmiyor.
Arkadaşlar neydi? Çok sorumda, çok sinirlendim. Çok neydi? Çok kötü durumda kaldığımda böyle bazen izleyiciye geçebiliyorum. Anladınız. Pippi poppa, poppo peppe. Ben gideceğim, bunların hepsini alacağım. Bunlar dekorasyon bloğu kardeşim. Ne anlarsın sen? Pippi poppa. Şu taşlardan da biraz kırayım yeter. Hop. Kanka pardon.
Ya Kuzey!
Yanına ışınlandım sadece.
Ne taş, ne onları çalacak? Neden kapatıyor?
Şuradan bir koordinat alayım, sonra gelirim. 32 71
Kuzey sakın yanıma TP'lenme.
32 70 1 71 61
Ya Kuzey. Gıcık etmeyi benim, beni gıcık etmeye bayılıyor değil mi?
32 71
Eğer ısınırsan sen de ömür boyunca.
71 61.
Ne oluyor lan?
Neredesin ki sen? Orada mısın?
Yukarı çık.
Kömür topluyorum.
Nerede?
Kuzey! Git oğlum ya git.
Tamam gidiyor.
Ya, gıcık eden. Kuzey korku modu ekledin mi?
Yok bu sefer eklemedim.
Adamsın. Ekleseydim biraz daha adamsın da yine daha adamsın. Korku modu sus.
Oh. 45 tane kömürüm oldu.
19 tane. Kuzey ben seni ayrı yaşamaya.
Hop.
Oha Kuzey ben güneş izleyeceğim. Nesin? Lan Kuzey'i kaybettim. İyi Kuzey'i kaybettim.
Wow.
Haber Kuzey? Deniz nasıl?
Ben bir yer görmüştüm. Oraya ev yapacağım. Dağa yapacağım ben evimi. Sen
Ben Kuzey lütfen aynı yerde yaşayalım.
aynı yerde yaşayak tamam. Ama bana öyle bir şey denmedi.
Aynı evde yaşayalım demek istiyorum.
Aynı yerde yaşayalım dedim.
Ben de. Bak dedim ki ben. Bak bura güzel bence.
Vay!
Bak ben nereye yapacağım biliyorum.
Kanka gel gel sana bir yer göstereyim mi?
Hı hı.
Gel beni takip et.
Adam akıllı bir yer olsun.
Aa, karı sever misin kar?
Ne?
Kar sever misin kar?
Kar.
Hı.
Yani. Kar severim. Ama pek de değil.
Bekle çık.
Ne oldu ki?
Göremiyorum ki senin. Yolu bilmiş gibi önden gidiyor bir de. Ben de sana şimdi aldım.
Evet biliyorum.
<laughs>
Tamam biliyorum. Kuzey ben nerede ne yapacağımı biliyorum.
Adam
Kuzey ben bir yer seçtim de. Gıcık etmeden ben şuradan çıkayım. Tamam. Buradan da oraya atladık mı?
bak şu
Buradan da buraya, buradan buraya.
bekle. Bak bak şurada tepe var ya, oraya yapsak mı?
Bak tam. Yani şu karlı yer mi?
Bak şurada.
Şura.
Hı?
Kanka oranın altında Ward'un yeri var bu arada.
Nasıl?
Evet. Şöylemiş. Böyle şöyle denmiş. Bir tane arkadaşım YouTube'dan görmüş. Böyle karlı yerlerin altında, ay karlı dağların altında Ward'un yeri varmış. Gerçekte diye bakalım mı?
Bekle. Arkadaşlar bir iki dakika hile kullanmak zorundayım.
Adam aklım.
Nasıl? Çabuk yanına git TP'le.
Kendimiz gideceğiz oğlum. Bana ne?
Kuzey gerçekten mi? Kuzey bir yanına TP'le, ben madene düştüm.
<laughs> KRYTM KRYTM konumunu.
Lan ne oldu? Kuzey lütfen. Nerede?
Ya,
Gerçekten mi? Doğru muymuş?
yemin ederim.
Oğlum arkadaşım doğruyu söylüyor. Yalan söyleseydi şu an onu sesli olarak davet edip Minecraft Hardcore'a davet edip onu öldüreceğim. Sonra arkadaşlar soracağım. Sonra engelleyecektim. Biraz daha abartsam mı?
Arkadaşlar. Oha. Oha.
Oğlum, oğlum binden fazla bak. Oha bir stack artı kaç oğlum. Bakalım.
Kanka.
Ne?
Yani izleyicilere soracağım. Hatta sormuştum. Neydi? Oraya gidelim mi diye onların bayası gidek dedi.
Duymuyorum ki. Ne yapacağız?
Ya oğlum izleyicilere sormuştum neydi? Gidek mi diye vardığın yerine ama biraz hile kullanacağız demiştim. Neydi? Çoğunluğu evet dedi. Ondan sonra geri anketi sildim. Bir iki saniyeliğine bıraktım anketi. Ondan sonra geri sildim. Görenler görmüştür.
Lan neredesin?
Vardığın yerine gidiyorum.
Beni de TP'le.
Işınlayacağım. Işınlayacağım. Wow.
Beni de TP'le.
Wow. Aa.
Ya Kuzey beni de TP'le.
Ya tamam bekle vardığın yerini bulayım bir.
Karlı dağının altında.
Oğlum. Wow. Aa.
Ne diyorsun oğlum?
Bulamadım ki. Ben nasıl nereden bulmuştum?
Ya Kuzey beni izleyiciye al, ben gideyim. Sonra sen benim yanıma TP'len. Ne dersin?
Ya, oğlum elmas buldum hala yeri bulamadım. Buldum.
Ya oğlum bak yanına dur Kuzey. Şöyle beni izleyiciye al. Kuzey ben bulayım mı? Kuzey ben bulurum.
Emin misin?
Kuzey. Evet eminim. İzleyiciye al beni.
SP. Geri survival yaparım ama.
Tamam. Dur dur bizim senin gösterdiğin karlı dağ nerede? Senin gösterdiğin karlı dağ bura. Peki arkadaşım dediğin.
Neyse ben de şuraları lootlayayım.
Bu doğru kanka. Çabuk bak kanka. Paylaşım ekran gönderiyorum, kabul et. Bak. Ya hadi. Kabul et.
Bakmayacağım.
Ya Kuzey doğru çünkü. Gerçekten. Ya Kuzey ya inmemiştim. Evet bak ben de burada diyordum.
Aa, şurada sandık var.
Lan oradan çıkacak.
Yok, Warden çıkmaz, huzurlu aldım şimdilik.
Kuzey.
Hı?
Huzurludan çıkar.
Warden çıkmasın şimdilik. Birazdan çıkıyorsa çıksın. Oğlum kulaklarım sağır oldu. Warden eşittir kulak patlatan. Uy!
Oğlum sen her şeyi çaldın. Ben de aldım sandım.
Oğlum bırak lan şunları.
Oha. Oğlum set buldum.
Ne seti?
Büyü de buldum. Kanka iki tane demir versek birinde koruma 3 var, birinde koruma 4 ve bağlama. Elmas zırh, bacak zırhından ekip koruma 4, kırılmazlık 3.
Oğlum bir tane bana göğüs, ben konuşmayı unuttum.
Bana bak. Kuzey Kuzey sana bir tanesini vereyim mi?
Bana göğüslük lazım değil. Yok, gerek yok şimdilik.
Ama tamam, ben de kalsın onlar. Belki sonra paylaşırız. Kuzey ya ben Warden çıkmasını istiyorum.
Yok daha neler.
Lütfen.
Ben de uçmak istiyorum kanka. Her istediğimiz şey olmuyor.
Doğru.
Bu hayatta her istediğimiz şey olmuyor.
Doğru.
Şimdi
Çocuk ilk defa bir şey dedi.
adam haklı.
Adam haklı.
Biraz şunlar.
Ya şuradan burası. Oha kanka bir tane böyle sandık gördüm. Onun içinden sadece tam ortada bir tane altın elma çıktı.
Aa, Ben de sandık aramaya devam ediyorum.
Ben de.
Kanka bir tane elmas kazma buldum. Yok, elmas kazma değil. Doğrusunu unuttum. Elmas bacak zırhları. Pantolon. Alabildiğim en güzel şeyleri alacağım. Köpek sahiplenirim belki. Hadi alayım. Aa, aa, aa. Bombardilo, krokodilo, or, bır, loli loli, capibarello, kokosini. Kanka, benim kitapta çıkabilecek max soru. Bır, loli loli, capibarello, kokosini, vs tung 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 sahur.
Kim alır?
Garamararım brarımın mararımın alır.
Ya o yok.
<laughs> Çok saçma ya, değil mi?
Kanka şu an Kuzey şu an yenilemeden bayağı fazla var.
Hı.
O kadar şu an o kadar zenginim ki.
Garamararım braramın mırarımın. O dil dul.
Kuzey bak yenilemeleri paylaşalım mı? Bende var.
Sen paylaşacaksan paylaş. Biz paylaşır mıyız belli değil. Hı.
Diyorsan paylaşalım.
Paylaşırız belki.
Paylaşalım mı?
Ma belli değil.
Kuzey ya keşke Warden çıksa.
O
Bak Kuzey Warden çıkaracağım.
Oğlum her istediğin olmaz ki. Ben de uçmak istiyorum. Uçamıyorum. Bak. Ma
Ha.
kafayı yiyeceğim. Oy güzel. Ne bulduysan al kanka.
Ya, büyük kitaplarını bile değil mi?
Ben bir sürü büyük kitap aldım.
Kanka ben bayağı fazla ne buluyorum söyleyeyim mi?
Ne?
Büyük kitabı ilk böyle neydi lan? Bacaklı. Onlardan bayağı çıktı.
Şunları at ya.
Bayağı da neydi lan? Yenileme çıktı. Öyle. Öyle öyle ilerliyor. Aynen.
Tung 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 tung.
Envanterim bile doldu. Kanka bak bana bir tane büyük kitabı çıktı. Neler var söyleyeyim mi?
Hı?
Yumuşak düşüş 4. Suya dayanıklılık. Patlama koruması 3. Güç 3.
Oğlum bende çok fazla büyük kitabı var. 5 tane.
Bende de. Bende de kanka. Bir dur dur.
Oğlum bende keskinlik 3, verimlilik 3, doldurma hızlı doldurma 1.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kanka bende de altı tane. Kanka bende de altı tane var. Büyük kitabı.
Kanka bence artık yukarı çıkak.
Ya kanka ya bir saniye.
Kanka ben gidip bir anket açacağım. Bir XP komutu varmış, onu deneyeceğim. Gerçek olursa sana da veririm. Gerçek olmazsa vermem.
Tamam. Gerçekse gerçekten mi vereceğim?
Açtım, birkaç saniye bekleyeceğim. Zaten direkt görürler.
Kanka biz video çekiyoruz.
Yüzde %51'i neydi? Evet dedi. Yüzde 49'u hayır. Yapıyorum. Bu arada anketleri ben siliyorum sonradan.
Oha.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar iki tane komut kullanabilir miyim diye bir şey de açmıştım. İnşallah olur bu da. Bilmiyorum.
Ben hala Warden alan.
Aha oluyormuş. Neyse. Arkadaşlar bir de XP komutunu deniyorum. Hadi.
Kuzey istediğin şey beni sakın söyleme. Ben öylesine göz.
Oha. Yeterli bir sayı değilmiş. Kanka oluyor.
Nasıl? Bana da yap. Oo. Sağ ol lan.
Oluyormuş. Elmas. Wow. Bir tanecik.
Kuzey bana da elmas. Kuzey bana da arada sırada elmas çıkıyor.
Bir tanecik.
Kuzey bana da elmas çıkıyor ama almıyorum. Çünkü demir kazmam yok.
Elmas bulursan bana söyle, ben alayım.
Bulmuştum ki bayağı bir.
Bulursan söyle, ben alırım.
Yanlarına gidiyorum. Dur bir tane görmüştüm onun yanına gidiyorum.
Kuzey takip et beni.
Turu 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 tum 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 tum.
Buralardayım. Buralardayım. Eminim. Buradadır. Nerede oğlum? Kırık taşla kapatmıştım. Nerede?
Şunu alayım.
Nerede? Neredesin? Bak buradan.
Kanka büyülü altın elma buldum ya.
Ne? Bende altın elma.
Büyülü altın.
Bende bir tane altın elma var.
Neredesin oğlum? Hı.
Buralardayım da hala arıyorum. Kırık taşla kapatılmış bir yer görürsen orada elmaslarım vardır.
Elmas dediğin an elmas buldum.
Ya versene bana.
Üç elmasım var.
Ya oğlum buralarda öldü.
Turun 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 tum tum.
Kuzey. Kuzey, kırık taşla bir tane kapatılmış elmas yeri görürsen onlar benim elmasım, tamam mı? Tamam mı? Anladın seni. Sen beni anladın değil mi?
Yo. Bir.
Of ya elma.
Oo, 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 oo.
Kırık taş mı kapatılmış? Bir şeyle kapatılmış.
Ne?
Kanka bir yanına TP'lesene.
Lan ben sana TP'den.
De yanına TP'le.
Ben senin dibindeyim ya oğlum bak. Geldim.
Kuzey bak elmas buldum. Versene. Dur. Kaç tane? Bir. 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 Bir oğlum. Ya ver. Ya Kuzey.
Bana ver demiş. Yok ya.
Oha. Yine büyük kitabı. Neye atsam oğlum?
Ne bileyim. Dırı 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 dırı, ım, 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 ım. Tung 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 tung.
Bak Kuzey neyim var?
O bende de var.
Büyülü. Oha. Yok olarak alabilirim.
Lan yeter lan. Yeter, yukarı çıkma vakti geldi. Bir,
Aynen.
iki ve üç.
Sağ ol. Özledim mi? Lan.
Hı.
Burada biri var Kuzey. Steve karakterli. Sen kimsin?
Neredesin?
Oğlum, Kuzey orada biri var Steve karakterli. Ben buna yaklaşmadım.
O benim oğlum. Ben seni göremiyorum şu an.
Buradayım.
Lan oğlum sen de bende görünmezsin.
Lan. <laughs> Kuzey oyun ne oluyor de? Bak. Ne?
Ne oluyor oğlum?
Kuzey etrafa ne olduğunu görüyor musun? Kuzey etraf böyle sanki bir şey dikilmiş gibi değil mi?
Kanka bir karakterini değiştirsene.
Tamam. Neredesin? Seni alayım. Kuzey buradayım.
Tamam karakterini değiştir.
Hayır. Kuzey buradayım. <laughs> Aha. Lan kırma. Ya Kuzey ben koyuyorum kırma.
Neredesin oğlum? Seni göremiyorum.
Tamam bak çıkacağım. Ortaya çıkacağım. Çıkacağım. Görüyor musun beni?
Arkadaşlar bir saniye bir. Şöyle garip bir şeye dönüşeceğim.
Donuyor oğlum. Bak görüyor musun beni?
Hala göremiyorum. Sen bir karakterini değiştir.
Değiştirdim.
Beni görüyor mu?
Evet. Şu an burada aşağı bak yere bakıyorsun. Eğildin. Taş kırıyorsun. Sen bana bakıyorsun. Bana böyle vurmaya çalışıyorsun. Arkamı kırıyorsun. Ben sana vurdum.
Oyun kafayı yedi. Çıkıyorum ya.
Ya oğlum o ben. Kuzey Aras Baykal takımı. Ne haber? Baykal, Baydu. Kuzey'i. Baykal Kuzey'i tanıyor mu?
Ya Baykal Kuzey'i tanıyor mu? Kuzey Baykal'ı tanıyor mu?
Nedenmiş Baykal?
Tövbe tövbe ya.
Oğlum Baykal sensin ya. Kuzey. What? Ben bir yere gidip hemen geliyorum.
Oy, kömür cenneti. Şimdi neredesin? Neredesin? Aa. Aa.
Wow.
Kanka. Ben bir şeyler yiyip hemen geleceğim, tamam mı?
Neredesin? Nerede? Burada bir kişi var.
Saklanıyorum. Benim o. Oğlum o benim.
Etrafa vuruyorum şu an. Şöyle şuraları kırayım.
Kuzey beni görüyor mu? Öldüreyim mi seni kanka? Belki beni görürsün. Lan vurma. O benmişim değil mi?
O sen miydin?
Evet oğlum.
Gel lan buraya. Gel lan. Şimdi görmeye başladım.
Kuzey bana vurma. Ben senin Abi vurma abi. Abi. Abi.
Ra ta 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 ta.
Kuzey ben makarna yiyip hemen geleceğim.
Tamam. Domates, oh my god, domates.
Ben makarna yiyip geleceğim.
Tamam, bir do.
Şimdi kapattı.
Bir do da. Do do. Arkadaşlar ben de birazdan kapatacağım. Bu ne oğlum? Oo. Oh no. Arkadaşlar bence bu video burada bitsin. Burada bir video da bitsin. Ya konuşmayı unuttum ya. Burada bu video bitsin. Diğer bölümde görüşürüz. Hadi bay bay. Oh. Wow.